Bir kız selam yazsa 10 dakikada 100 beğeni gelir. Ben adam gibi Kemal'in yayınları full RP diyenlerini götte diyorum. Bakalım selamımızı kaç kişi alacak ve durum beğenecek mi? Oğlum siz niye yine rahat durmuyorsunuz lan? Allah aşkına niye yine rahat durmuyorsunuz? Benim bak yine onunla bununla aram bozulacak. Hiç alakam bir şeyim yok. Sonra bir de kendi kendimize derde düşüyoruz ya. Sonra abi drama.
Ya sen niye ağlıyorsun yine? Amına koydum. Niye ağlıyorsun sen yine?
Böyle oldu abi.
Eray sen kötü olursun buraya.
Abi böyle oldu.
Enes özel buraya.
Özel mi? Tamam.
Kardeşlerim benim. Aga RP ama güldürüyor be aga. Aynen aynen. Adam RP yapıyor ama baba ben eğleniyorum mesela, sen niye bunlar rahatsızlık? Aynen. Görmüyor sanmayın ha. Sizleri görüyor Aynen öyle.
Sapık mısın lan sen?
Yabancı kafile bu abi.
<laughs> Abi ben son kez yazayım sonra kızacağım bize niye uyarmadınız diye. Deezer yazısı okunmuyor. Kardeşim benim nasıl okunmuyor ya? Kafamı çevirdim amına koyayım. Koskoca Deezer yazıyor orada. Nasıl okunmuyor?
Masaüstü arka planı siyah.
Ben yine kızdım ya adama durduk yere bak gördün mü?
Yine benzettin çocuğu.
Durduk yere adam yine. Hani ne dedi ki adam mesela ama böyle baba bu da aramızdaki samimiyetin gerektirdiği bir takım hareketler. Siz de bana kızmıyor musunuz lan durduk yere? He?
Bro, işine baksana azıcık ya.
Selamun aleyküm cümleten.
Aleykümselam kardeşim, hoş geldin.
Hoş geldin.
Nasılsın? keyifler nasıl?
Sen hoş geldin. İyi, senin keyifler nasıl?
İyi, güzel modumdayım bugün. Bugün keyfim yerinde. Baş ağrım geçti. Gayet mental olarak okeyim.
Ne yapayım?
Nasıl demedim oğlum, anlatıyorum işte ya.
Ne yapayım?
Tam da ne yapayım?
Adli işlemler başlatıldı. Al. 28 saniyede senin yazdığın şeyi almışlar burada Sayın Jrokez Fıtıvı Bey. Şimdi ne yapacaksın bakalım?
Ben Öyle bir şey yok ki. Kanıtla.
Aa, Twitter vermiyor da değil mi? Veri paylaşımı yok Twitter'da bir de.
Evet.
Öyle bir şey yok, kanıtla.
Harbiden ha bak. Oğlum nasıl olacak bu iş, nasıl olacak şimdi?
Aha,
Lan sikerim su gibi ha. Şöyle ters çevirdim mi? Boğulu verirsin bak ha.
Photoshop bu.
Aynen.
Ne o?
Montaj.
Photoshop bu.
Yayın kaydı var, doğru söylüyor.
O da Photoshop.
Yayın kaydı ha, Photoshop.
Ha, Photoshop.
Alo.
Sen benim yayınlarıma ne demek istiyorsun oğlum?
Eray kardeşim. Photoshop değil mi Eray?
Alo. Alo.
Photoshop değil mi bro?
Kemal.
Hangi olay aslan?
O olay işte, o olay.
Eray Cu ne biliyor musun? Cahil insan. Oğlum Eray sana niye burada cahil insan yazmışlar lan?
Photoshop.
Abi abi.
Kim yazdı bana onu? Arkadaşın adı ne?
Iron Man oluyor.
Tamam.
Ölüyor.
Kardeşim sana 7 gün bana atıyorum. Artık Ali gibi takılıyorum bundan sonra.
Bir de spoiler da verdi. Çocuk wombo combo yaptı amına koyayım ya. Yemin ediyorum var ya. Yani yapabileceği her pişiyi şu an yaptı kanka. Sana öyle söyleyeyim. 11 dakika içinden de. Ya Kemal bir SG Zeka abidesi Kemal abi.
Tamam kanka
<laughs> Çok teşekkür ederim bu güzel ince sözlerinizden dolayı. Çocuğu banlamayın.
Kemal mi zeka abidesi?
E kanka var bende de bir ışıltı bir parlaklık var ya bu konuda. Bro neden öyle bir tepki verdin ki?
Bak bir de şimdi
Ben sadece bakırın özelliklerini bilip bilmediğini sormuştum. Bakır sembolü Cu olan bir metal elementidir. Periyodik cetvelin 4. periyodunun 1B grubunda ait bir geçiş metalidir.
Dur bu bugün çok keyifli.
Hayat... Ben keyifli keyifli yayınımı açmışım. Oyunlar oynayacağız diyorum. Şöyle böyle diyorum. Modum keyfim yerine gelmiş. Senin ben amına koyayım ya. Ya senin bak böyle seksist küfürler de etmek istemiyorum. Çok özür diliyorum herkesten ama. Ya bu geri zekalı piç kurusuna ben ne yapayım şimdi? 50 kere uyardım. Yayından sonra uyardım. Yayından sonra uyarıyorum bir de ağlıyor. Bir de ağlıyor. Geliyor onu entertainment olsun diye yaptım ama falan konuşamıyor bir de, anladın mı? Ne yapacağız şimdi bu adama? Bu adama bir yaptırım zamanı geldi.
Kanka.
Yorgun neden ben yorgun keder yapsam etmiştim.
Mafik ağlama. Ağlama ananı sikeyim ağlama. Üstesinden geleceğiz.
Aklım başıma sonradan sonradan.
Hep sonradan gelir.
Kemal, Kemal, Kemal. Bro, sakin amına koyayım.
Canımı sıkıyorlar abi ya.
Pardon kanka. Hep sonradan gelir. Ne oluyor lan?
Bu hangi şarkı lan?
Oğlum bu Wings.
Yeni Wings şarkısı mı bu?
Lan Wings ters çevirmiş amına koyayım, ne oluyor?
Wings'i mi ters çevirdin lan sen?
Ne oluyor lan?
Bro, Wings'i niye ters çeviriyorsun?
Oha ne kadar değişik oluyormuş lan. X-New. X-New bu X-New.
O siktir lan Poppy tersten.
Çok sormuşsunuz Kemal abinin kombini. 310. <laughs> Bu meme böyle değildi sanki, bu tersi değil miydi lan bu? Benden niye öyle oldu ya?
Hayır bu mimde neyse ben bir şey demeyeceğim.
Sen bir şey deme.
Ben böyle bir cümle mi kurdum lan ya?
Sen kalsın eray.
Çıksın delik zengin olacak ya girdiğin delik, yoksa çalış çalış anan bir karış.
Bir de bir şey diyeceğim. Ne zamandır da renk körü testini yapmıyoruz Eray'ın. Bugün bir daha bir denesek mi? Düzeldi mi diye.
Ya bu zamanla düzelecek bir şey mi amına koyayım ya?
Eray var mı lan bir gelişme? Hissediyor musun bir şeyler? Eray.
Ya kanka bak. Git yayınını yap. Allah ben
Düzelen bir şeyler Jirox. Düzeliyor zamanla.
O zaman sen de beni...
Bamba bamba
bamba
Bamba Cinos Bamba Cino
Eray senin reçetene yazdım.
Cinos
Yarrağı sabah akşam ye.
Cino, Bamba.
Tamam mı? Gözlerinin rengi açılsın.
Oğlum ona kitaba 10 milyon para vereydim bari.
10 milyon para verdik. Bu çalışmıyor.
Çalışmıyor.
İlk randevu, teklif, evlilik, şizofreni tedavi. Aga be. Aga be. Sen bana hasta mı demek istiyorsun?
Goethe'nin bundan bir evvelki sözü var. Ne tarafa dönersen dön papan arkandadır.
O siktir. Ne tarafa dönersen dön, popon Arkandadır.
hocam.
Kemal bak yeni bir şey buldum bro. Bir update getirdim.
Ne tarafa dönersen dön her tarafta orospu çocukları var.
Geldiğin yeri unutursan gideceğin yolda kaybolursun yani.
Nasıl yani?
Bana mı dedin?
He.
Geldiğin yeri unutursan gideceğin yolda kaybolursun müzisyen.
Aa, güzel.
Sana bir tane şey attım. Şunu aç hemen. Yeni bir şey başlatalım seninle bir.
Ne baba?
Bunu ben çaldım, bizim Ebo'dan çaldım.
Ali Çuvaş dinlisi yapalım bunu artık. Ali'ye geldiğinde yapsana.
Tamam ben yapacağım Ali'ye.
O sende, o sende. Ama bugün adamı üzmeyelim, tamam mı? Bugün yapmayın ha adama bir şey.
Eray sen yapma lan, seni dövüyor Ali amına koyayım.
3 santim daha kısalırsa Ali olur gibi. <laughs> Bak kanka yaptığı şeye bak şimdi bak. Biz bir şey mi dedik şimdi?
Evet, salonu buyurun.
What you know about rolling down in the deep when your brain goes numb? You can
Kaslarıma bak.
Ananı sikeyim.
Ne alaka kanka şimdi? Ne alaka? Ben de tatlış koyun burada.
Mutlu yıllar, Mutlu yıllar sevgilim Sensiz kutlar.
Allah. Ne yayındı be? Ne yayındı be?
Bu gece tüm aşıklar çok yalnızlar.
Haksızsın.
Ellerinde yıldızlar Bekliyorlar. Size çıkacağım.
Ayrılma be Kemal.
Okey.
Bir şarkı çal.
Ne olursun.
Mutlu yıllar, mutlu yıllar sevgilim. Sensiz kutlar. Bu gece tüm aşıklar çok yalnızlar. Ellerinde yıldızlar bekliyorlar. Bizim için bir şarkı çal.
Yeter.
Ne bağırıyorsun AQ diyor. Ya sen ne hiç mi duygu bir şey? Ne bağırıyorsun AQ yazmış çocuğa.
Yeter. Aa!
Yeter çıkan alasın.
Kemal açtı baba, Kemal açtı baba, Kemal açtı baba. Dostum bugün çok mutluyum çünkü KJP'ye meze olmadım mı? Metehan. Nerede çekildiniz lan bunu? Bura nere oğlum? Ulan bu babam da yemin ediyorum yaşıyor ya. Vallahi diyorum bak. Geze geze göre göre ağası. Bizim ev mi?
Kabine gebe ağzım sahilden Vatikan'a.
Bizim ev değil lan bura. <laughs>
Benim şarkım, benim şarkım.
Geliyor bak şimdi geliyor bekle.
Oldu mu? Olmadı.
Oğlum bizim ekip Ağustos böceği mi lan acaba? Bizim ekip var ya Ağustos böceği olabilir ha. Hiç anladın mı?
Bizim ekipteki Ağustos böceklerini say bakayım hemen.
Bizim ekipteki net Ağustos böcekleri bir ben başta çekiyorum tamam mı?
<laughs>
İki Eray'la jrokez yarışır orada. Eray'la jrokez net yarışır orada. Ali sinek oğlum. Ali tam bir sinek. Ne Ağustos ne karınca anladın mı? Kanatlı karınca olabilir Ali böyle biraz da. Kanatlı karıncalar var ya benziyor.
At karıncası.
Ne yok kanatlı karınca bak bakayım bir dur.
Ne yapacaksın lan sen ya?
Kanatlı. Ne yapacaksın lan sen ya?
Canımızı güler.
Zaten yemişsin camış gibi.
Bırakmazsan ben yedim lan.
Oğlum kanatlı karınca kaslıymış lan. Baksana oğlum.
Kalk. İşine bak. Makara kukara değil olay.
Oğlum bu kanatlı karınca iyi duruyor lan bayağı. Kas nerede mi? Oğlum baksana vücut yapmış ki bak şu omzu şişmiş şuralar, anladın mı? Böyle gibi. Anladın mı?
Yok kitindeyiz zaten kaso aynen.
Kitin mi?
Keten aynen.
Artı 9 kitin set giyer miydin sen Knight Online'da?
He, aynen, aynen.
Al o zaman Enes. <laughs> Sen ağlıyorsun.
Al o zaman Enes.
Sen ağlıyorsun.
Yoksa kaydırmalı. Çok güzel mizah kanka, tebrik ediyorum seni.
Beni bıraktıktan sonra çok yalnızım diyor.
Enes mi diyor?
Kemal'i siktiğim odayı söylüyor benim.
Yapayalnız mısın diyor. Of be. Gerçeklerle mi yüzleştiriyor beni?
Of.
O palyaço sen misin diyor. He.
Al lan abi lan.
O palyaçonun am.
Peki.
Aynı adam da gitti be abi.
Bu da sizin için örnek olarak tasarladığım petrol Bundan petrol çıkarım.
What you want
Çıkarayım mı?
Çıkar.
Çıkarayım da savaş çıkarın değil mi? Denemek için yaptım. Örneklerimi iyi dinleyin lan.
Çıkarayım ne?
Petrol çıkaracakmış.
Çıkarayım da savaş çıkarın değil mi? Kemal Ali'ye iyi davranın demiştir. O sırada Ali.
Sakinim sakinim ama ananızı avradınızı sikeyim orospu çocuğu.
Oğlum ayıp lan, böyle miyiz lan gerçekten?
Oğlum Ali nerede bu arada?
Ali şu hemen arayalım. Aliko
Bir ara bir Ali kardeşim nerelerde ya bu adam?
Bir oyun moyun dedik, bir şeyler yapalım dedik. Aliko iki gündür yayınlarda
Beyler, Ali de gidiyor lan yavaş. Ali de gidiyor yavaş yavaş.
Ah be abi, vallahi yavaş yavaş gidiyor. Aha.
Oğlum bir engelledi mi lan hepimizi acaba?
Oğlum vallahi ulaşılamıyor şu an diyor. Bunun yine şarjı mı yok ya? Bunun hiç şarjı yok ya. Buna yemin ediyorum var ya, o taşınabilir batarya mı ne, ondan alacağım ya buna. Alim neredesin? Alim! Alim, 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 Alim. Kanka bir insanın hiç şarjı olmaz mı ya? Powerbank Ali.
Taşınabilir batarya.
Ya neydi işte powerbank amına koyayım. Ney kanka? Bu sendeki bu her şeyi düzeltme çabası ne bu? WoW oynuyorsun diye mi sen?
Ne alakası var? Gerizekalı, taşınabilir batarya ne kanka?
Aynen.
Ne alakası var lan
yok kanka, ben bu WoW oynuyorum ya. Ark bir şey ama yok.
Bu arada sen Ardrimci miydin?
Ardrimci.
Bir de onun adı Kitin değil, Çitin amına koyayım.
Harbi
Onun adı Knight'la değil, Knight, piç.
Ne oldu be Recep abi?
Beyler.
Canımı sıkıyorlar ya.
Kabul ederim.
Kim?
İnsanlar.
İnsanlar.
Abusu bu konuşuyorlar.
Eray Karınca'dan büyük jeneralik alırsın bu arada.
Ah.
Sinirim bozuyorlar.
Bozuyorlar.
Hiçbir şeyim rayında gitmiyor ya.
Benim hayatım.
Ne yaptım? Birine beddua mı ettim? Karşılığını mı alıyor? Dönü bana mı geliyor?
Hayır, Knight'a göre doğrusunu söyleyecek. Türkçe'ye göre değil arkadaşlar.
Çözülmez oğlum.
Knight dili vardır Kemal, bilir misin?
Çözülmez.
Alo.
Çözülmez Juros, çözülmez. Benim hayatım artık.
Ne oldu be Kemal abim be?
Yaram içeride, yaram içeride.
Yaramiko.
Yaramiko. Şu Eray bak, şu Eray. İlgi çekmeye çalışıyor bak. Diğeri ne güzel söylüyor. Bu Juros bu. Bu Eray ilgi çekmeye çalışıyor. Bunun sesi güzel bak.
<laughs> Eray öyle mi lan?
Ben ilgi çekmiyorum. Ben orospusuyum oğlum, ilgi
Ama dün ne üzüldük be arkadaşlar. Of ne yayındı be aga be.
Ne tarafa dönersen dön papan arkandadır.
Bir şey diyeceğim, farkında mısınız? Cem de gelmiyor yayınlar artık ne zamandır. Oğlum Nasıl insan
ona ne yaptık amına koyayım?
Kanka,
eliyoruz ya? Oğlum ne yaptık?
Oğlum Konuşturmuşsun Cinox ayısı.
Gösterdim şimdi işte.
Masadan eksiliyor dostlar bro.
Cinox ayısı konuşturmuyorsun.
Eksiliyor değil bro, eksiliyor. Eksiliyor.
Aha Ali arıyor, bir dakika, Ali arıyor, Ali arıyor. Ali Kos. Hoparlördeyim, yayındayım ben. Niye, ne diyeceksin, özel mi?
İçe bak ama bizden saklıyor.
Oha ne olmuş?
Beyler Kemal'in olayı ne?
Öyle bıçaklanmış amına koyayım.
Kavga etmiş.
Oh.
Oğlum tövbe de lan.
Okaş.
Ne olmuş beyler? Kemal olayı mı?
Beyler Ali olayı ne?
İnternetini kapatmış.
Oğlum Kemal bıçaklanmış galiba lan. Olayı duydunuz mu?
Oğlum Kemal davulcuya vermiş amına koyayım.
Davulcuya niye veriyor?
Lan davulcu kim?
Yaramika. Ben ses Bir dakika bir dakika hemen geliyorum
Kemal olayı mı?
Ali olayı ne beyler?
bir. Böyle küçük bir şey ya. <laughs> Böyle küçük bir olay hemen geliyorum çözüyorum hemen. Bir aşağı inip geldim.
Oğlum Kemal bıçaklanmış beyler.
Siz de arkadaşlar.
Beyler zurnacıya vermiş ama.
Eray direkt zurnaya vermiş.
Eray direkt zurnaymış.
Anayın amına koyayım.
Hadi zan. Valo açılsın valo açıklanıyor.
Hadi zan.
Ne?
Hadi zan.
Baba inşallah bir mevzu vardır ya.
Hadi.
Ne oldu lan, kavga edesim var sanki.
Ananı sikem sandalyeye bak 13.500 kürsü 15.000 izleniyor.
Kürsü nedir?
Kürsü ne alaka ama?
Kürsü ne?
Taht.
Üstüne oturduk. <laughs> Amına koydum.
Oğlum kürsü değil amına koyayım.
cahili. Sandalye.
Kuzi bambak bambak bamba.
Bambo, bambo.
Abi, keşke ben de sizin gibi enerjik olabilseydim.
Ya Cyber yeter artık sikeceğim yeter ya.
Cyber
Ya var ya bu yayında öyle bir şeyler söylemek istiyorum da işte. Gelmiyor artık.
Kızlar dört yan.
Geldik ya.
Kalcalarak.
Çözüldük ya. Ne oldu lan?
Sapık herifler ya siz sapık herifler.
Ne oldu lan?
Lan oğlum ben şey anlatacak mıyım sana amına koyayım?
Sen, oğlum sen gittin neler neler oldu amına koyayım.
Yayın ekranında ne oldu oğlum?
Cyber hayatının aşkını bulmuş. Ondan sonra Eray zurnacıya vermiş.
Cyber niye 2 haftada bir hayatının aşkını buluyor? Ben bunu anlayamadım tam olarak.
Ne bileyim şimdi de gelmiş bize diyor bir tane buldum.
Ya öyle bir şey demedim amına koyayım ya.
Kim lan?
Ha chatten sor inanmıyorsan.
Şey.
Ne oldu oğlum? Vallahi merak ettim ya.
Yabancı.
Storiesine mi bakayım?
Çok Şanışer'i çok seviyorum.
Yine bu ilgi çekmeye mi çalışıyor bu?
Bu ilgi orospusu direkt bu yani. Böyle
Yürek darmadan ben bir taş sen bir dağ. Unutamam ki ben bir daha. Alışkınım bana var, benim kışım sana var. Sen güneş ben ayaz, umutlardı bembeyaz.
Cyber yine yalnız kalmış amına koyayım.
Maga
Sen koltuktan kalkıp gidip Koltuk.
Cyber. Kanka.
Yok lan, daha önce çektiğim fotoğraf.
Vallahi bu MySpace MSN zamanlarının şeyleri oğlum.
Minecraft Steve yazdı.
Kanka bir şey değil. Abi benim
Yaram içeride.
Ah yaram içeride.
Bunlar artık olmaz oğlum. Yeni yeni şeyler bul kendine. Manyak mısın oğlum?
Ya kanka ben bir şey bulmak istemiyorum ya. Ben neysem oyum, anladın mı?
Ne bulmak istiyorsun?
Ben hala eski
Anıl abi Twitter'a akıl sağlığım yerinde değil yazsana.
Orospu geçen sene aradım telefon zil sesini bul beni yapmışsın.
Anıl. Cyber Twitter'a gir. Şunu yazsana şunu.
Ne yazayım kardeşim?
Sahiden iyi mi geceler?
O yazıyor zaten abi. Ha, Onu yok lan, onu daha önce story atmıştım.
Harbi yazıyor mu lan?
Cyber harbi benziyor ya bak harbi bak bak şimdi.
Ben atmıştım ya oğlum Minecraft Steve aç.
Bak hayır, bak şeydeki fotoğraf. Geri gel.
Geri gelin amına kodum.
Çaldılar.
Oo!
Ne?
Kostüm diyor oğlum. Cyber alak mı bundan?
Çocukları çağırayım ki o.
Cyber kameralı yayınlarını böyle yapsana işte.
Tamam.
Bunu giyip.
Hangi kamera? Bir dakika, hangi kamera?
<laughs> Hangi kamera?
Çocukları çağırayım.
Açma. Açma.
Mafi yeter artık orospu çocuğu 50 tane çark attın ayrı ayrı şu bolda ya.
Ama çok
Allah kahretsin.
Harbiden niye böyleyiz oğlum biz? Harbiden tam olarak böyle ha. Bak.
Zaten dara.
Yağmur söyle değmeden yüreğime, söyle gökyüzüne o nerede?
Uy.
Spice and everything nice. These were the ingredients chosen to create the perfect little girl. Chemical X. Thus.
Bu mu yani olay bu mu? Bu mu yani benim tanımım? Ben de dedim adam beni ilk kez bir övecek amına koyayım. Şurada bir göğsüm kabara kabara şöyle bir teşekkür edeceğim falan.
Baktı şuna, baktı şuna.
Baktı şuna.
Memleketin ayarlarıyla değil, TikTok'un ayarlarıyla oynamaya geldik. Let's go.
Hadi bakalım.
Bakalım ilk TikTok'um ne olacak bakalım. Bakalım bakalım. Bu ne lan? Kendimize yayın paketleri. Paket 1 ücretsiz. Videoları 2 kat daha yavaş izlemek. Meze olma şansı daha az. Paket 2 10 TL. Meze olma şansı daha fazla. Paket 3 10 sap. Chat artık size enayi der. Okyanusa su desteği sağlamış <laughs> olursunuz. Paket 4 paspas. Yayıncı olma garantisi 1 adet Merso. <laughs> Jrokez en iyi paketi seçmiş amına koyayım, gördün mü?
Sonrasında da upgrade var amına koyayım.
Ya adam bir de bunu var ya uğraşmış, yemin ediyorum. Tasarım yapmış, inanılmaz ya. <laughs> Siktir.
Ah be abi.
Allah kaka.
Bir saniyeliğe ayarla amına.
Sonuç ne?
Sana soruyorum.
Sana ben soruyorum.
Sen bana niye soruyorsun ki?
Sen bana niye soruyorsun?
Ben soruyorum soruyu. Soruya soruyla cevap verme.
Nasıl soruya soruyla cevap verme?
Geçmiş ekran aç.
Ne? Nasıl ekran yok? Ben ekran vermiştim size.
Bamba.
Eray yaptı
Tabii canım.
Eray salak salak yapma işte amına koyayım. Yine günün sonunda beni uğraştırıyorsun bak ya.